Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Bu Hazreti Adem'in duasıdır. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz diyor Hazreti Adem. Bize acı, bize merhamet et diyor. Bize acı, bize merhamet et diyen ilk insan aynı zamanda ilk peygamber. Ben günde 100 defa tövbe ediyorum diyen son peygamber. Ha, öyleyse hem ilk peygamber tövbeye ilk defa tövbe etmiş, son peygamber de diyor ki ey ümmetim, ben günde 70 defa, günde 100 defa tövbe ediyorum. Öyleyse siz de kendinizi ona göre ayarlayın. Ama bu tövbenin içerisinde kul hakkı var ise o tövbe tövbe değil.
Eyvallah hocam.
Evet, hemen başlıyoruz.
Şimdi isim zikretmediğimiz için burada bazı cümleleri de ben biraz değiştirerek okuyorum. Tam hepsiyle okumuyorum. Onun için sevgili izleyicilerimiz beni bağışlasınlar. Şimdi daha önce de arz etmiştim. Şeriatla alakalı bir soru var. Ona kısaca değinmek istiyorum. Yani sormak istiyorum onu. Bir insanın mümince yaşaması için devletin şer'i hükümlerle yönetiliyor olmasına gerek var mıdır?
Hayır, devletin şer'i hükümlerle yönetiyor olmasından önce ve kul câel hakku ve zehekal batıl innel batıle kâne zehûkâ diyor. Hak geldiği zaman batıl kendiliğinden gider diyor Allah. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkı getirmiş, batıl kendiliğinden gitmiş. Bu memleket şeriatla idare edilmiyor. Sen kendini idare ediyor musun şeriatla? Sen kendi, sana gelecek şeriat. Yani sana gelecek, bana gelecek, Ertuğrul Bey'e gelecek, efendim yönetmene gelecek, şefe gelecek. Bize gelecek bu. Öyleyse biz o yolda mıyız? Biz o yolda ilerliyor muyuz? Önemli olan o. Efendim şeriatla idare edilmiyor. İdare edilmediği için iyi şeriatla idare edilmiyor dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunlarının %80'i de şeriata efendim uygun şekilde hazırlanmış. Uygun şekilde. Bu devletin temeli kurulur iken, meclis açılırken, Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır iken Cuma namazı kılınmış. Cuma namazından sonra efendim Riyazu Salihinler okunmuş, hadisler okunmuş, ayetler okunmuş, hatimler yapılmış, mukabeleler yapılmış ve dua ile açılmış bu meclis. Dua ile açılmış. Temel öyle kurulmuş ama sonradan bir kısım yanlışlıklar oldu diye bu devleti toptan şeriat düşmanı ilan etmemiz uygun değil.
Zaten Allah'ın emrettiği, Allah'ın arzu ettiği, istediği şekilde yaşamak, Allah'ın nehyettiği, haram dediği şeylerden uzak durmak diye kısaca özetlersek yani ahkamı, yani o kelimeyi kasten o şekilde kullanmanın da doğru olmadığını düşünüyorum.
Evet. Tabii canım.
Yani hükümlere uygun hareket etmek.
Doğru değil, doğru değil tabii. Evet.
Hüküm nedir? Yasaklıyorsa yasaktır, Yapın diyorsa farzdır. Biz bunlara riayet ediyorsak aslında kendi nefsimizde yaşamak istediğimiz şeyi yaşıyoruz anlamına gelecek.
Şimdi sevgili ağabey, bak Türkiye nerelerden nerelere geldi. Bak bütün televizyon kanalları şu anda efendim Anadolu'su, İstanbul'u, Ankara'sı, İzmir'i, bütün televizyon kanalları gece sahur programı yapıyor. Her yerde Kur'an okunuyor. Bunları göz ardı edeceksin. Türkiye'de şeriat yok, şeriat yoksa işte şöyle şöyle şöyle. Vebaldir o, vebal.
Oruçlu iken duş almayı tekrar sormuşlar. Suyu biz yutmadan duş almanın bir sakıncası olmadığını daha önce söylemiştim.
Hayır, daha önce söyledik, bir daha söyleyeceğiz.
Tekrar söyleyelim.
He. Kişi, bak bugünlerde hava çok sıcak. Özellikle dün çok sıcaktı. Hava çok sıcak. Hava çok sıcak olduğunda diyor kitaplarımız, ya eğer çok harareti varsa kişinin yardımcı olmak babında efendim soğuk suyla banyo yapıp rahatlayabilir diyor. Dolayısıyla Müslümanlar ağızlarından vücutlarına su kaçırmamak üzere banyo yapabilirler, banyoyla rahatlayabilirler. Ha efendim bunun hemen arkasından plaja gitmek gelir bizde, öyledir çünkü. Plaja gidilir mi? Denize gidersiniz. Denize gitmenin ağzınızdan su kaçmıyorsa içinize, denize gidersiniz, denizde yıkanırsınız. Onun bir mahsuru yok. Ama gıdığınızın altına kumu yığar da her gelen geçen hatunu öyle seyrederseniz orada da oruç kalmaz.
Erkek, işte kadınlar da erkekleri seyrederse, tam tersi hep.
Aynı canım, değişen bir şey yok ki yani. İkisi aynı, değişen bir şey yok. Kadın erkeği, erkek kadını. Yani artı eksi meselesi değil mi? Onun için saygıdeğer seyircilerimiz banyo yapabilirler. Terli terli pis pis kokma yerine şu metrobüse binmeden önce koltuklarının altının kirini gidermeden milletin burnuna soka soka efendim metrobüse binenlere diyorum ki ne olur babanızın dedenizin hayrına 3 lira yahu, 3 lira, 4 lira birader, bir şey alın fıs fıs ne olur ya.
Şanlıurfa'da oruç tutmak neden soruyor Şanlıurfa'yı?
Evet.
Çünkü yanıyor sıcak.
Çok sıcak orası. Tabii yanıyor.
Serin bir beldede oruç tutmak arasında fark olur mu?
Efendim ne kadar çok sıkıntı çekerseniz o kadar çok sevap vardır. Ne kadar çok hararetli olursanız o kadar çok sevap vardır. Evet.
Bir soru daha soracağım. Reklam zamanımız gelmiş. Reklamdan sonra devam edeceğiz son 4 dakikayı da.
Tamam, tamam.
Bence şu ana kadar gelen soruların en önemlisi bu. Diyor ki hocam şu anda dünyada hak dini İslam'ı duymamış olan çok insan var.
Evet, doğru.
Onların üzerinde, daha doğrusu onların bizim üzerimizde hakları var mıdır? Ne yapmamız lazım?
Biz İslam'ı adam gibi temsil etmemişsek vebalimiz var. Adam gibi temsil etmemişsek vebalimiz var.
Geçen ne zaman 3-4 sene evvel bir Afrika'daki insanlarla bir toplantı yaptı Diyanet İşleri Başkanlığı. Yaşlı bir amca çıktı. Yahu ey Osmanlı'nın torunları, şimdiye kadar neredeydiniz siz dedi. Biz hep sizi bekledik dedi. Neredeydiniz? Dünya İslam devletlerinin tamamı bizden bir şey bekliyor. Niye? Biz önder olmuşuz, rehber olmuşuz, lider olmuşuz biz. Ama biz o liderliği devam ettiremedik. Ettiremeyince elbette vebalimiz var. Elbette vebalimiz var, evet.
Eyvallah. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklam arasından sonra bütün hararetiyle sorularınızı sormaya devam edeceğim ve Yusuf Kavaklı hocam cevaplayacak. Görüşmek üzere.
11 ayın sultanı Ramazan ayı kainata tüm bereketiyle geldi. Kur'an ayı Ramazan'da Kanal Türk ekranlarından açılan bir pencereyle sizleri Mekke ve Medine'ye bağlayacağız. Siz değerli izleyicilerimizi kutsal kitabımızın indirildiği mübarek topraklara, İslam'ın güneşinin doğduğu yerlere misafir edeceğiz. Dünyanın merkezi, Müslümanların kıblegahı, yeryüzündeki en mübarek yer, Allahu Teala'nın dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerini ağırladığı dünyadaki merkezi Kabe'ye ve yapılan ibadetlere kadar çok özel konular paylaşacağız sizlerle. Araştırmacı yazar Fatih Çıtlak'ın sunumu, Serdar Tuncer'in sesiyle Mekke'den Medine'ye programı Ramazan ayı boyunca her akşam Kanal Türk ekranlarında.
30 TL'lik nar yapan hazır kartlılar 150 TL'lik konuşup mesajlaşıyor. Üstelik Ramazan boyunca iftardan sahura her yöne 50 TL'lik konuşma ve mesajlaşma hediye. Turkcell, hayat Ramazan coşkusunu paylaşınca güzel.
İstikbal ağlara LCD bedava, darısı başına.
Bu defa kaçırma. Şimdi İstikbal'den alışveriş yapan herkese çekilişsiz kurasız Grundig Notebook ya da 106 ekran Arçelik LCD TV hediye. Üstelik World'e özel 12 taksitle şimdi alın, 2013'te ödemeye başlayın.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık Su.
Biz de hızlıyız tabii ama bir yere kadar. O viraja daha önce giren çok oldu. Ama böyle çıkanı hiç görmedik. Sanki pençeleri varmış da yola geçirmiş gibi.
Petlas, yeni şehir efsanesi. Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu Elmacık Su. Üstelik BPA'sız damacanada.
Gazeteniz bugünden muhteşem bir Ramazan hediyesi. El Kulubud Dariya. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin derlediği dualardan oluşan eşsiz bir eser. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi pek çok İslam büyüğünün duaları. Özel cildi ve büyük cevşen eklenmiş haliyle son baskı. Otomatik ödeme talimatıyla abone olan herkese hediye. Sakın kaçırmayın.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu Elmacık Su. Atatürk Orman Çiftliği güvencesiyle.
Sütaş'tan türkü türkü lezzetler.
Asmam çardaktan, yoğurdum sütaştan. Bir kaşık koy ver kocaman kız kaymaklısından, olmadı kaymaksızından.
Ege için iftar, Sütaş için iftihar vakti.
Kanal Türk'te futbol şöleni sürüyor. Benfica, Portekizli efsane isim Eusebio anısına düzenlenen maçta Yıldızlar Topluluğu Real Madrid'i konuk ediyor. Bu müthiş mücadele Kanal Türk'te ekranlarınıza geliyor. Lizbon'da Luz Stadında oynanacak bu maç kaçmaz. Benfica Real Madrid Eusebio Cup mücadelesi bu akşam saat 21'de naklen ve sadece Kanal Türk'te.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün programımızın sonuna doğru yaklaştık. 3-4 dakikamız var. Bu 3-4 dakikayı da Yusuf Hocama hızlı bir şekilde sorularınızı aktararak tamamlayalım istiyorum. Güzel sorular var. Hocamdan da istirhamımız, hocam daha çok soruya cevap vermek için soruya cevap verelim.
Kısa.
Arkasından yorumlamayı çok sonra yaparız inşallah.
Hı.
Şimdi bu sahur ezanını, daha doğrusu sahurun imsakla beraber, imsakın kesilmesiyle beraber okunan ezanın arkasından kılınan sabah namazını çokça sormuşlar. 3-4 farklı isimden geldiği için onu sormuş olayım. Şimdi İstanbul için imsak vakti diye ezan okuyoruz ya, o ezanla birlikte sabah namazı kılınabilir mi diye soruyorlar.
Evet. Şimdi fıkıh kitaplarımızın bir kısmında ezandan 16-18 dakika sonra filan der.
Ama bazılarında da şeyle birlikte, imsakla birlikte eğer işi varsa, acilse namazını kılar der. Ben de diyorum ki saygıdeğer seyircilerimiz ezan okunmaya başladığında efendim abdest almaya başlasınlar. Bak abdest al, yani abdestlerini önceden almasınlar. Abdest almaya ezanla birlikte başlasınlar. Zaten ezan okunur, onlar da abdest alıp mutfak lavabodan çıkıncaya kadar zaten o kadar dakika geçer. Ama eğer işi var ise, hemen acil gidecek ise veya zaten zor duruyor adamcağız benim gibi böyle uykuya dalacaksa, uyuyup da namazı kılmamaktansa namazı kılıp hemen uyuması daha evladır.
Zaruret hali varsa ezanla beraber kılsın ama vakti müsaitse o temkinli vakti bir 10-15 dakika beklemesinde fayda var.
Zaruret hali varsa kılar. Tabi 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 tabi. Amenna tabi tabi. Beklemesi uygun olur. Evet.
Gözünden ameliyat olan bir sevgili izleyicimiz, öncelikle şifalar diliyoruz.
Allah şifa versin.
Başarısız bir ameliyat. Özel dualar var mı böyle göz için falan filan ya da bununla ilgili yapılabilecek özel ibadetler var mı herhalde şifa için?
Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifâun ve rahmetun lil müminine ayeti kerimesi var. Daha onun dışında şifa ile ilgili çeşitli ayetler var ama bu yanlış bir ameliyat neticesinde o hale gelmiş. Hasbunallahu ve nimel vekil, nimel mevla ve nimen nasir diyecek. Efendim tevbe istiğfar edecek. Efendim bildiği duaları yapacak. Bildiği duaları. İlla göz hastalığı için ayrı bir dua, kulak hastalığı için ayrı öyle bir dua yok. Evet.
Tevbe ile istiğfar arasında bir fark var mıdır?
Tevbe istiğfar ikisi beraber kullanılır zaten onun. Tevbe istiğfar. Evet.
Çalıştığımız bir iş yerinde kul hakkına girecek talepleri oluyor idarecilerimizin. Bizim davranış şeklimiz nasıl olmalı diye soruyor bir sevgili izleyici.
Beni kul hakkına zorlayacak olan hiçbir şeyin içerisinde olmamalıyım. Olmamalıyım. Onu düşünecek saygıdeğer seyircilerimiz. İdareciler kul hakkına tecavüzü öngörüyor ise bizim kul hakkına tecavüz etmemizi, biz o tecavüzün içinde bulunmayız. O yolda bulunmayız.
Mesleğini kaybetmek riskine binaen bile böyle bir günahı işlememeli.
Ha işlememeli. İşleme. Zaten dürüst hareket ederseniz, doğru hareket ederseniz hiç kimse sizin üzerinize gelemez, sizden bir şey isteyemez zaten ama evvelki hayatınız. Şimdi burada gel de yılan hikayesini anlatma ama yok ki vakit yok.
Hocam hakikaten İstanbul için imsak vaktimiz gelmiş.
Tabii.
Sevgili Ertuğrul Erkiş şeref verdin. Çok mutlu olduk birlikte olduğumuza. Yusuf Hocam biz yarın kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.
Devam edeceğiz inşallah.
Sorularımıza da devam ederiz. 3-5 sorumuz kaldı. Sevgili izleyicilerimiz bize soru göndermeye devam etsinler. Yarın değerlendiririz. Şimdi vaktimiz bitti zannediyorum. İstanbul için imsak